Senin mayanda hamd var. Senin peygamberin, Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hamdin efendisi, hamd edenlerin şahı, sancağının adı bile Livaül Hamd. O yüzden bizim mayamıza işlemiştir hamd etmek. Bakın kardeşler, dua hayatınızı daraltmaz. Sen bırak şimdi duayı falan, işine bak diyor. Aa, aa. Affedersin, çok özür dilerim. Dua edenler iş yapmıyor mu? Yahu bırak bugünü, hadi bugün belki onunla bununla çekişiyorsun. Onunla bununla hırgüç oluyorsun. Sosyal medya üzerinden birbirine tartışıyorsun. Bırak, eskiye bak. Ya şu muazzam eserleri bırakan insanların hepsi dua etmiyor muydu? Dua daraltmaz. Dua eden adamla alay edilmeye başlandı ya. Bana birisi yirmi beş sene evvel böyle bir şeyler olacak deseydi, yok canım nerede yaşıyoruz ya? <laughs> Türkiye'de, burada. Bayağı böyle dalga geçiyorlar. Dua mı ediyorsun? Sen hala bu çağda, bu asırda, come on falan. Allah Allah. Niye böyle yapıyor acaba? Dua daraltıyor mu? Hayır, dua daha geniş tutuyor. Dua insanın doğasındadır. Dua doğaldır, doğal. Haşa huzurdan hayvanın doğasında yoktur. Mesela avlanacak veya çocuklar Allah'ım ya Rabbi en azından biz görmüyoruz. Hep böyle koşuşturma. Yedi, içti, avını sakladı, çocuğunu korudu. Böyle hep bir koşuşturma. Bir durayım şöyle bir sakin. Çocuklar doğdu bir böyle gözümü bir yere hani belki içinden dua ediyordur ama devamlı bir talaş, telaş. Yeme, içme, yatma, boğma, saldırma. Bak daraltıyor. İnsan hayvanın üstünde bir şeydir. İnsanın doğasında dua vardır. Doğal insan, fıtratı bozulmamış insan dualıdır. Dua etmek bir şeyi daraltmaz. Dua etmek seni, hani şöyle anlaşılıyor. Ya bir motivasyon. Yok. Niye dua etmeyi bu kadar küçümsüyoruz? Niye Allah'la mücadele ediyoruz? Niye kendi tabiatımızla mücadele ediyoruz? Hep şöyle söylüyorlar. E, doğayla çatışma. Doğa seni yener. Çocukla çatışma. Çocuğun morali bozulur, sonra sana düşman olur. Kediyle tartışma, köpekle iyi geçin. Kendinle barış, kendini sev. Tamam, çok güzel. Suyu kirletme, düşüncelerinle çatışma, ona zıt gitme, buna zıt gitme. Allah kafana göre takıl. Pa, işe bak. Allah'a dua etmeye gelince mi zıtlaşmak? Kendinle çatışma. Çocukla zinhar. Okulla ı-ı. Kurum resmi, gayri resmi, özel. Müdür, doğa, hiçbiriyle zıt gitme. Evet. Allah yani Allah Allah. Birisi bana deseydi ki diyorum yirmi beş sene evvel böyle bir şey olacak, hakikaten inanmazdım. Ne dua ediyorsun ya? Dua da neymiş? Geçenlerde birisi bir şey şey yaptı. Altyazıyla seyrettim. Belki de yani gayrimüslim veya ateist bir sözüm ona bilim adamı olabilir. Bir hatırasını anlattı da yurt dışında. Altyazıyla baktım. Sesine tahammül edemediğim için geceydi. Mağarada bir yerde bir sıkışmışlar da bir gezide. Evet. O sıkışma anında mağaradaki adam, o yerli, oranın yerlisi olan kişi dua etmeye başlamış. Allah'ım bizi çıkar falan diye. Döndüm diyor. Seni Allah mı çıkartacak? Ben çıkartacağım dedim diyor. Pa. Allah çıkartmayacak, seni ben çıkartacağım. Tamam. Ya garibe bir sorsana bakayım. Sen çıkartmayacaksın. Allah çıkartacak diyen var mı sana? Yok. Dua, dua doğaldır. Bak şimdi al bu kocaman herifi getir. Depremde enkaz altında canları ararken kurtarma ekibinin yanına koy. Şöyle bağırdığını düşün. Kimse var mı? Sakın dua etmeyin. Biz sizi çıkartacağız. Diyebilir misin? Diyemezsin. Sen çıkartmana devam et. O adamın da duasına karışma. Dua doğaldır. Doğal afette edilmez sadece dua. Doğal olduğu için afet olmadan evvel dua eden o kula insan denir. Dua önemli. Dua hayatı daraltmaz.